Merhabalar abilerim, merhabalar kardeşlerim. Videomuza hoş geldiniz. Öncelikle e, bugün e, ki videomuz, bugünkü sohbetimizin, bugünkü videomuzun konusu e, cinler e, hakkında merak edilen sorular ve bu soruların akıl almaz yanıtları ile sizlerle birlikteyim abilerim, kardeşlerim. Öncelikle bir önceki videolarımızı izlemediyseniz onları izlemenizi, e, sohbetlerimizi e, duymadıysanız onları izlemenizi ve duymanızı tavsiye ederim. E, e, bi-, e, bu konumuzu bir daha söylüyorum. Cinler hakkında merak edilen on üç sorunun akıl almaz yanıtları nelerdir? Öncelikle ilk sorumuza geçelim. Cinler, cin denen bir varlık var mıdır? Ya evet kardeşlerim, abilerim, şimdi okuyorum. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Cin suresi olarak isimlendirilen bir sure vardır. Bununla birlikte cinlerden Kur'an-ı Kerim'de çok fazla, kırktan fazla, e, söz edilmiştir. Cinlerin türleri nelerdir? Evet, bu cinler var ama bunların türleri neler? Şimdi onları öğrenelim. Ebu Salebe el-Huşeni Resulullah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediği rivayet edilmiştir. Cin üç kısımdır. Kanatları olup havada uçabilenler, yılan ve köpek olanlar, meskun ve göçebe olanlardır. Üçüncü sorumuza geçelim. Cinleri görmek mümkün müdür? Evet, bu cinler var. Peki biz bunları görebiliyor muyuz? Ya da onlar bizi görebiliyor mu? Şimdi hep beraber öğrenelim abilerim, kardeşlerim. Evet, sorumuz cinleri görmek mümkün mü? Cinler, in, cinlerin insan şeklinde kara köpek, akrep, deve, yılan, kara kedi ve siyah eşek şeklinde görünmeleri mümkündür. Evet, tekrar söylüyorum. Kara köpek, akrep, deve, yılan, kara kedi ve siyah eşek olarak görünmeleri mümkündür ve bunların, yani sadece bunlar değil ama bunların daha fazla göründüğü söyleniyor. Peki cinler en çok nerelerde bulunurlar? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Cinler daha çok hamam, müzik ve eğlence yerlerinde, içerisinde resim ve heykel bulunan ortamlarda bulunur. Yani evinizde şurasında, burasında, şurasında resim varsa onları kaldırmamızı bize söylüyorlar. Cinler daha çok hamam, müzik ve eğlence yerleri, yani müzik ve eğlence yerleri, bardan falan, bar, e, öyle restoran, restoran değil yani bar, eğlence yerlerinde müzik olan böyle, e, anladınız siz. İçerisinde resim ve heykel bulunan ortamlarda bulunurlar. Peki her evde cin bulunur mu? Güzel bir soru. Evet. Hadislerde der ki gerçekten bu evlerin yılanlardan olan sakinleri vardır. Onlardan birisini görürseniz çıkması için üç defa zorlamamız gerekiyormuş. Giderse ne ala. Aksi halde onu öldürün. Çünkü onlar kafirdir. Peki cinler ölür mü?
Evet, cinler ölürler. İbni Abbas'tan gelen hadiste şöyle söylemiştir. Sen haysın, ölmezsin ama insanlar ve cinler ölümlüdür. Yani buradan cinlerin ölümlü olduğunu anlayabiliyoruz. Peki bir diğer sorumuza geçelim. Cinler hangi maddeden yaratılmış? Evet, biz balçıktan yaratılmış, yaratıldık. Peki cinler hangi maddeden yaratıldık? Hemen onu söylüyorum. Bizler balçıktan, cinler ise halis ateşten yaratıldı. Halis ateş. Evet, iblis nedir? Evet, cin varmış. Şimdi de iblisin ne olduğunu öğreniyoruz. Allah Adem Aleyhisselam'a secde emrini verdiği zaman secde etmeyen iblistir. İblis cin tayfasındandır. İblis kafir cinlerin başındadır ve tektir. Adem Aleyhisselam'a secde emrine karşı gelen de odur ve belli bir süreye kadar yaşayacağına dair Allah'tan söz almıştır. Peki şeytan nedir? Şeytan iblise hizmet eden ve insanlara kötülük yaptırmaya zorlayan, insanları kandırmak asıl görevi olan kişi şeytandır. Peki bir diğer sorumuza da geçelim abilerim, kardeşlerim. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Umarım eğlen, e, umarım e, sıkılmıyorsunuzdur bunları izlerken. E, peki diğer sorumuza geçelim. Cinler bizi sürekli görebilir mi? Güzel bir soru. Cinler insanlardan daha farklı bir boyutta yaşamakta. Ancak insanları görüp izleyemek, izleyebilmekte ve konuştuklarını duyabilmektedir. Peki bu cinler var. Evet, bunların peki iman edenleri var mıdır? Evet, bir diğer sorumuz, iman eden cinler var mıdır? Ayetlerde cinlerden bir kısmının Allah'a iman edip hidayet yoluna uyduklarından bahsedilirken bir kısmının da isyankar ve inkarcı olduklarından bahsedilir. Müslüman cinler Kur'an okunurken dinlemektedirler. Peki biz bu cinlerle görüşebilir miyiz? Evet, ama burada vurgulanması gereken önemli, önemli bir konu da cinlerle ne şekilde görüşebileceğindir. Yani ne şekilde, ne zaman görüşebileceğin önemli olduğunu buradan anlıyoruz. Her ne kadar tam olarak açıklığa kavuşmuş olmasa da günümüzde cin, cin çağırma insanlar arasında yaygın bir uygulamadır. Ancak bu cinler çoğunlukla iman etmemiş dinsiz cinlerdir. Dinsiz cinlerin bunu yaparken amaçları ise muhtemelen insanları oyalamak ve onların boş vakit geçirmelerine sebep olmaktır. İnsanlar da bu cinlere aldanarak kendilerinin bir kazanç sağlayabileceğini, gayba dair haberler alabileceklerini zannetmektedir. Peki bu cinler ne yiyor, ne içiyor? Onları şimdi öğrenelim. Bir diğer sorumuzun başlığı cinler ne yerler? Evet, cinler insan artıklarını yerler. Cinlerin yemekleri besmele çekilmeden yenen yemeklerdir. Ayrıca tezek ve kemikler de onların yiyecekleridir. Evet, hani e, babalarımız, annelerimiz, büyüklerimiz sofraya oturduğumuzda besmele ile başlayalım derler. Herkesin söylerler.
E, besmele ile başlamadığımız bir yemekte orada kalan tabakta illa mesela örnek veriyorum pilavdan tek tek nohut, kal-, nohut falan filan kalmıştır. E, onları da cinlerin yediğini öğrenmiş olduk. Ve buradan çıkaracağımız ders ise çok güzel bir soru. Buradan çıkaracağımız ders ise sofraya, yemeğe besmele ile başlamamız gerektiğini buradan anlıyoruz abilerim, kardeşlerim. E, on üç tane ilginç soru, e, on üç tane ilginç cevap. Herkes, e, yani buradan bir ders çıkaralım abilerim, kardeşlerim. Yani güzel bir konuydu bu da. Ee, şu an saat on bir on iki. Ee, benim, pardon yirmi bir on iki, dokuzda on geçiyor abilerim, kardeşlerim. Ee, şu an benim bir sürü ödevim var. Ee, onları yapacağım falan filan derken yarın kend-, e, yarına kadar hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yarın, e, ne yapacağımızı şu an bilmiyorum ama yarın bir olsun bakalım Allah'ın izniyle. Herkes kendine iyi baksın abilerim, kardeşlerim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.